Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. En güvendiğiniz insandan bakın çeki çıkmış, kalbiniz kırılmış arkadaşlar. Bakın yüz yüze geldiğiniz insandan, bu illa sevgiliniz değil, akrabanız olur, kardeşiniz olur. Çok güvendiğiniz birinden darbe aldınız bakın. Çekiç gibi yani kalbinizi parçalandığını görüyorum canlarım. Beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın. Kocaman arkadaşlar bakın fincan altında kocaman arslanınız var arkadaşlar. Yani güçleneceksiniz, sıkıntılar atacaksınız arkadaşlar. Arslan güçlenmiş canlarım. Bakın şurada da tavşan var arkadaşlar. Tavşan kulağı görüyorum ben. Tavşan kulağı yani hızlı gelecek size haber var. Adında T harfi olan birinden bakın güzel haberiniz var arkadaşlar. Böyle bakınca tavşan kulağını görüyorum. Bakın tam tersinden oturan tavşan. T harfinden güzel haberiniz var. Bakın şurada da kuşunuz var arkadaşlar. Kuş yanında iki insan konuşuyorlar arkadaşlar. Ata binmişsiniz. Atta koşar vaziyette arkadaşlar. Yanınızda da yalnız olmayacaksınız arkadaşlar. Muradınız olacak. Yani birdenbire ne zamandan bu yana ertelediğiniz, sıkıntı yarattığınız durumlarda artık öne geçiyorsunuz arkadaşlar. Atınızla böyle koşar vaziyette görüyorum ben burada. 4 rakamı var arkadaşlar. Dörtlü vaxtlarda çok güzel böyle gelişmeler olacak arkadaşlar. Hayatınızda adında M, E harfi görüyorum ben burada. Adında soyadında M, E harfleri olan birinden güzel haberiniz var arkadaşlar. Bakın ikiniz yan yana oturuyorsunuz canlarım. Görüyor musunuz? İkiniz yan yana oturuyorsunuz. Yan yana oturuyorsunuz arkadaşlar. Şurada da bakın timsah var. Timsah gözyaşları dökerek ayağınız altında bakın. Birinden darbeni yediğinizi görüyorum. Bu timsah bakın üstünde balığı üstüne çıkmış. Yani sizin kısmetinizi elinizden almış gitmiş de olabilir arkadaşlar. Gözyaşı tökerken güvendiniz. Her şeyinizi ona verdiniz, açıkladınız. Bakın hayatınızda birini de alıp götürmüş olabilir timsah gözyaşı tökerken. Bakın arkadaşlar iki insan yüz yüze bakın sarılıyorsunuz. Görüyor musunuz? İki insan yüz yüze sarıldığınızı. Bakın hatta elleriniz birbirinizi böyle boynuna sarılıyorsunuz arkadaşlar. İlla ki uzaktan gelecek akrabalarınız olabilir, sevgiliniz olabilir, barıştınız, sarılabilirsiniz, kardeşiniz olabilir arkadaşlar. Kolektif Niyetine içtim kahvemi. Size uyan kısmını alın arkadaşlar. Bakın sarılma var yüz yüze. Şurada da arkadaşlar dikkatli olun bakın. Yanında yani bu sarılıyorsunuz, mutlu oluyorsunuz. Mutluluğunuzu kıskananlar olur. Şurada da akrebiniz var arkadaşlar. Akrebi önünde at arabası görüyorum. Bakın at araba. At araba da dolu arkadaşlar. Yani at araba güzeldir, murattır. İstediğiniz dileğiniz olacak demektir. Yani ertelendiği şeyler öne geçecek demektir. Ama bunun yanında da akrep var. Bakın arkadaşlar. Çengelini almaya çalışıyor. Dikkatli olun arkadaşlar. 4 kişi bir yere oturacaksınız açık alanda arkadaşlar. Şurada da jirafa kafası görüyorum bakın. Jirafa kafası var. Karşı tarafta sanki böyle jirafanın omuzunu böyle dumşuğundan tutuyor ki vaziyet arkadaşlar. Yani çok büyük konuşma yani diyecek biri çıkabilir karşıya arkadaşlar. Bu siz değilsiniz. Siz de böyle yapabilirsiniz. Yani karşınızdaki insanın haddini bildirebilirsiniz. Zürafanın kafası, 4 kişi oturuyorsunuz açık alan arkadaşlar. Arkadan da 3 kişi geleceği bakın. Bunlar arkasından 3 kişi gelecek gibi çıkmış arkadaşlar. Bakın konvoy halinde yani. Arabalar, bir sürü dolu arabalar var arkadaşlar. Böyle bir açık alan bakın. Ha, sanki havai fişekler var arkadaşlar. Düğün derneğe mi katılırsınız? Böyle bir durum da olabilir. İnce yolunuz var arkadaşlar bakın. Hava yolculuğu gibi duruyor bu. Uçak yolculuğu da olabilir arkadaşlarım. Yani şurada da bakın birinin kalbini kırmış olabilirsiniz. Kalbi kırılmış ama beni de kırdı zamanında. Yani hep alttan aldım bakın. Köprüleri bu yıktı dediğiniz biri var arkadaşlar. Bu da arkalarına bakmadan gitmiş. Tam ayrıldığı zamanlarda mutlu olmuş olabilir ya. Şu anda pişmanlıklar içinde olan birini görüyorum arkadaşlar. Kolektif açılımı. Kolektif niyetine içtim kahvenizi. Uyan kısımlarını alın. Arkadaşlar çok sıkıntılı haliniz var şurada. İçinize ata ata karnınız şişmiş arkadaşlar. Hemen bugün yarın patlayacak bomba gibisiniz arkadaşlar. Kime ne söylediğinizi çok dikkat edin. Çünkü yani birdenbire kötü görünebilirsiniz arkadaşlar. Yani ben her zaman iyiydim, ne oldu da yani doğru söyledim de böyle oldu diyebilirsiniz. Dikkatli olun. Şurada da çarpı var arkadaşlar. İşinizde yükselme olabilir, maaşınızda artış olabilir. Yani sevgiliyseniz nişanlık durumuna geçebilirsiniz. İki insan yan yana çıkmış arkadaşlar. Yani söz, nişan gibi bir şey. Bir şeyleri açıklama getirebilirsiniz arkadaşlar. Yani dışarıdan bakıyordunuz ben de seviyorum, o da beni seviyor mu falan. Böyle bir durum varsa da buna açıklama var arkadaşlar. Çünkü yüz yüze gelip konuşma olduğunu görüyorum. Yani karşı taraftan bir mesaj gelebilir. Şaşırabilirsiniz daha doğrusu nasıl böyle oldu. İki tane çift kuş var arkadaşlar bakın. İki tane kuş görüyorum yan yana duruyorlar sanki.
Pardon. Şurada da bakın sıkıntılı haliniz var arkadaşlar. Kendinizi bakın böyle vaziyette hissediyorsunuz. İki insansınız. Üstte de biri oturan biri var arkadaşlar. Bakın sorumluluk sahibisiniz arkadaşlar. Öyle iyilik yaparken, her şey sorumluluğunu alarken ezildikçe de ezildim diyen birini görüyorum arkadaşlarım. Canlarım, önce can sonra canan, önce kendinizi düşünün. Şurada da ayı var arkadaşlar. Ak ayı görüyorum. Bakın çok güzel. Bunun üstünde de bakın sıkıntılar, yani kara bulutlar dağıldığını, adında A harfi olan bakın birinden ayı yanında duruyor. Güçlü, kuvvetli, kendine güvenen birinden bir haber alırsınız kalple ilgili olarak görüyorum. Şurada duruyorsunuz arkadaşlar bakın. Dimdik ayaktasınız. Ne sağa ne sola bakıyorsunuz. Önünüzde de kocaman karınca var arkadaşlar. Şurada duran kocaman karınca var arkadaşlar. Karınca yani çok çalışkandır yani çok hareketli, çok böyle birinden size destek gelebilir arkadaşlar. Yani karınca durması yani büyük destek değil de küçük destek. Belki kendinizi toparlamak amacıyla şöyle yap böyle yap diyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir durum. Şurada da kırmızı gül gibi arkadaşlar. Bakın gül kayıyor, yere düşerken yakalayan biri var yani. Tamamen bitti derken de bakın tutuyor adam. Olabilir erkek kadındır yani karşınızda uyan kısmını alın arkadaşlar. Gül yere düşüyor bakın. Küçük kırmızı gül bir tane bakın yere düşerken biri tutuyor arkadaşlar. Yani bitti derken ben tam bitmedi. U harfi var arkadaşlar. Bir de R harfi var. Bakın şurada da kalp var. Görüyor musunuz? Yani sizin aşkınız bitecek bir derecede değil arkadaşlar. Ne olduysa göze mi nazara mı geldiniz? Böyle bir durum var. Bakın şurada da süzen biri var. Bakın denizde yüzüyor, kıyıya çıkmaya çalışıyor arkadaşlar. Önündeki iki tane kaya engel var. Yani sizin yanınıza gelmesi için yani gelmemesi için engeller var arkadaşlar. Engeller koyulmuş bir insan var karşınızdaki. Şurada da oturan birini görüyorum. Bakın beyaz gömleklerde oturuyor. Birini bekliyor. Şurada da beyaz köpek görüyorum arkadaşlar. Yani dostluklar kurabilirsiniz. Dostluktan ilerleyebilir. Arkadaşlık, dostluk. Bakın denizde yüzen insan da kıyıya yakınlaşmış ama iki tane engel aşarsa ayağınız dibine gelecek gibi arkadaşlar. Böyle bir durum var. Arkadaşlar. Böyle iki tane araba yolculuğunuz var. Arka arkaya gidecek. Şurada da bakın çocuklar uçurtma uçuruyor arkadaşlar. Siz de çok mutlu oluyorsunuz. Küçüklüğünüzü hatırlıyorsunuz. Uçan uçurtma var arkadaşlar. Şurada da oturuyorsunuz ama kenardan köşeden bakıyorsunuz. Çok mutlu oluyorsunuz. Yani küçüklüğünüzü hatırlıyorsunuz arkadaşlar.
İki insan yüz yüze gelecek bakın. Horoz var. Horoz tam şurada duruyor. Adamın karşısında duruyor. Sizden haber bekleyen biri var arkadaşlar. Böyle ufak tefek böyle küçük bir belirti verirseniz bu haber hemen hemen gelecek. Haberi engelleyen siz oluyorsunuz arkadaşlar. Karşı karşıya geliyor. İnsan karşınızdaki size bakıyor ama siz de ciddi mi bunu neden bakıyor? Yani duygu yalandan mı? Duygusu mu var? İnanmıyorsunuz. Yani emin değilsiniz arkadaşlar. Yani siz de böyle bir bakarsanız bu haberiniz hemen hemen gelecek. Hemen bu haberi engelleyen siz oluyorsunuz. Yani gerçek mi bu? İnanayım mı, inanmayayım mı? Duygusal şey mi yapıyorum? Karşıdaki insan gerçekten mi benden hoşlanıyor yoksa yalan mı? Böyle bir durumunuz var arkadaşlar. Emin değilsiniz karşıdaki insanı duygu düşüncesinden arkadaşlar. Bakalım tabağınızda ne çıkıyor. Bakın şurada da birini görüyorum. Birinin suretini görüyorum arkadaşlar. İki insanın lafına güvenmiş bakın. İki insan başında duruyor bu insanın. Lafına güvenmiş. Geniş omuzlu olarak bakın. Boylu poslu olarak birini görüyorum ben burada. Sanki karşıdaki iki kadının sözüne inanmış arkadaşlar. Yani onun dediğini yapmış yani bakın. Aranıza mesafe koymuş. Ya ki siz ona mesaj beklerken başkalarına mesaj attı, sizi görmezden geldi arkadaşlar. Şurada da bakın kayak merkezi gibi bakın. Kayak kayan insanlar var arkadaşlar. Siz böyle yere gitmek istediniz, bu erteledi arkadaşlar. Beraber gitmek istemedi. Keçi inadı var bu insanı. Bakın keçi ulak kafası çıkmış ortada. Keçi inadı yüzünden bu hallere geldiğinizi görüyorum. Bakalım tabağınızda ne çıkacak. Bakın şuradaki görüyor musunuz? Böyle papağan var arkadaşlar. Papağanınız duruyor. Siz ne söyleseniz yetiştirecek, birilerini eltecek gibi. Bakın şurada da iki elinizi iki tarafa açmışsınız. Anka kuşu görüyorum arkadaşlar. Bu sizsiniz. Yükseleceksiniz. Beni ezip geçeceğim dediydim. Bak beni gör diyecek gibi duruyorsunuz canlarım. Şurada da başörtülü bakın biri var. Sürekli dua ediyor arkadaşlar. Bakın önünde de kitaplar var gibi sanki. Namazında, niyazında, dualarında hep varsınız arkadaşlar. Kapını açıyorsunuz ama kapıyı kapatmak istersiniz. Bakın dev gibi biri. Boylu poslu, geniş omuzlu kapınıza dayanacak arkadaşlar. Sizi gönlünüzü kazanacak gibi. Adında N harfi görüyorum türlü vakitlerde. Bir de A harfiniz var arkadaşlar. Bu kişinin gelecek olan insanı bakın gelir kalbinizi kazanır yine aynı. Diyorsunuz yani aynı olacak yani geçmişte ne yaşadıysam aynı olacak diyorsunuz. Bu sefer böyle olmuyor arkadaşlar. Yunus balığınızın kuyruğu var arkadaşlar şurada. Bakın şurada iki insan duruyor, yüz yüze konuşuyor arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda ciddi kararlar alabilirsiniz. Şu anda bir şans vermeye Niyetiniz yok gibi ama ki karşıdaki de çok ısrarcı olarak çıkmış arkadaşlar. Israr edecek, yani pes etmeyeceğini görüyorum. Arkasına bırakıp geleceğini görüyorum. Arkasına bırakan iki çocuğunu bırakarak, karısını bırakarak gelen biri de olabilir. Yani tam tersi de olabilir arkadaşlar. Yani uyan kısmını alın, kolektif açılımı, abone olup yorum yapmayı unutmayın canlarım. Kendinize dikkat edin.